İyi günler çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber Logitech G513 Carbon'u inceliyoruz. Evet, kutudan biraz sesler geliyor çünkü içinde değiştirilebilir tuş takımı var. Bu sefer farklı anlatıyorum çünkü bu videoyu neyse görürsünüz zaten. <laughs> İlk başta bunu birçok firma bu hatayı yapıyor. Direkt onu söyleyeyim. Mesela burada İngilizce Q klavye gözükürken halbuki Türkçe Q. Resimlerde böyle gösterirseniz eğer adam daha düşük bir şey aldığını sanır. Dikkatli olalım. Sadece bu ürün için değil. Ayrıca Logitech'in şu kutu tasarımını sevmiyorum. Tamam, şekiller çizmiş, detaylı bilgilendirmeler falan filan var. Maalesef bir kutunun içinden bir kutu daha çıkıyor ve bu kutu kimde varsa, yani bu tarz kutular Logitech'in hep yırtılırlar. Şuraları falan zaten bak yavaş yavaş yırtılmaya başlamış. Aşırı ince bir şey. İnşallah bunu artık bak gitmiyor. Bu kadar abi yön değiştiriyor, falso alıyor. Neyse, şimdi gerçekten şu duruşa bir bakar mısın? O yüzden bir Logitech <laughs> inceleyince bazılarının canı çekecek. Onu baştan söyleyeyim. Kutu tasarımı içerideki bayağı güzel. Ben artık bunlara da önem veriyorum. Sonuçta pahalı ürünler alıyoruz. Dolar artmış ve aldığımız ürünü sağa sola bir yere koyarken de kutusunu da atmıyoruz artık. Bu yüzden son videolarımda fark ettiyseniz kutuyla alakalı şeyler söylüyorum. Ya ben ürün alsam kutusunu atmam ki. Dizerim sağa sola şekil olsun diye. Şimdi bunu şöyle kenara koyuyorum. Bileklik desteği çıkıyor. Tahminimce 512 ile 513'ün tek farkı bileklik. Direkt şurada gösterebilirsem. Bakın içinde tuşlar var. İlk başta direkt şununla başlayacağım. Şöyle söylüyor Logitech ürünü tanıtanlar. Çünkü ben bu konu hakkında bilgi bulamadım. Hafızalı pet diyor. Aslında içinde hafızalı pet var ama dışındaki deri çok gergin ve sıkı olduğu için öyle bir hissiyat yapmıyor. Şu 512 ile 513'ü ayırabilecek bir bileklik desteği. Bak bilek desteği, şu lanet olsun. 2013'ten beri bileklik diyorum ya. Ona sinirliyim. Bilgisayar kapalı. Bir kere ben şunu baştan söyleyeyim. Aşırı derecede sinirlendiğim bir konu var. Arkadaş, Türkiye'deki incelemelere baktım. Şöyle bir bak. Tamam bak, dikkatini bir şey çekecek. Yakın çekimde ben sana gösteririm hatta istiyorsan. Dikkatini iki şey çekti değil mi klavye üzerinde? Yani çekmesi gerekir. Hani alacak birisi ise iki şey dikkatini çeker. Bir, şuradaki delik. İki, şuradaki kablolama kanalları. Daha doğrusu ben bunun kablolama kanalı olduğunu kendim düşünüyorum. Çünkü başka bir şey olamaz. Niye düşünüyorum diyeceğim. Abi buraya ne kablosu sokabilirim? Yani şurayı düşündüm. Şöyle mi olabilir acaba? Şuradan gelen, şuradan dönse yok lan. Şuradaki kablo kanalı. Bu mantıklı. Çünkü ben klavyeyi şöyle tuttuğumda atıyorum kulaklığı, ben onu gösteririm. Şuradan geçirsen tabii onun da ince olması lazım. Çok dar bir kanal burası. Hani o da nedir? Şuradan geleceğine kablo direkt önünden gelirse daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi burayla ilgili Türkiye'de yıllardır bir Allah'ın kulu, bak bir tanesi sadece Açıklamamış bu olayı. Klavyenin güpgüzel tasarımında kendini belli eden bir nokta var. Sitelerinde bile bu yok. Buranın ne olduğu yok. Abi düşün, taşın, yabancı kaynaklara bak, yok. Neyse, benim tahminimce şu, bir yerden de öyle bir duydum. Logitech aksesuarlar geliştirirse eğer yarın öbür gün, vida gibi bir bölge burası. Belki oradan takılıp atıyorum telefon tutacağı falan bir şey düşünmüşler herhalde. Ama hayata geçmemiş bir şey olabilir. Neyse, hemen şöyle yapalım. Detaylı incelenmesi gereken bir klavye. Ben hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Şurada da bir Logitech logosunun üzerinde bunu çıkarayım. İki kablomuz var. Bunlardan birisinin üzerinde klavye simgesi, birisinin üzerinde USB simgesi var. Sen klavyeni çalıştırmak istersen sadece bunu tak. USB kablosunu çalıştırmak için şuradaki USB işaretliği de takman lazım. Bu ne açıdan önemli diye sorarsanız, eğer kablosuz mouse veya kablosuz bir kulaklık veya telefon şarjı kullanıyorsanız burası çok önemli. Çünkü direkt buradan kablosuz mouse'lar işe yarayacak. Bazı kasalar aşağıda olabiliyor veya buradan bile kablosuz mouse'ların çekim kalitesi düşüyor. Benim herhalde güç kabloları ancak bu kadar kalındır. Örgülü bir yapıya sahip. Klavyelerde örgülü veya örgülü olmaması benim için hiç önemli değil. Ama bu kadar kalın olması kötü duruyor. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle yapalım. Şimdi bir dakika. Şimdi Logitech'in switchleri ayrıydı. Sizce bu hangi switch? Biliyorsunuz kendine has switchleri var. Bakalım anlayabiliyor musunuz? Sizin fikirleriniz ne? Bir kere şunu söyleyeyim. Logitech'in blue switchleri yok. Ne var? Düşünsene adam buraya kadar izleyip vay yalancı deyip kapatıyormuş. Logitech'in Romer G switchleri var. Yorumlarınızı alalım. Açıyorum ben bu arada. Aa, Allah tüh. Blue switch çıktı arkadaşlar. Mavi. Bilemeyen arkadaşlar lütfen bir daha videoları <laughs> bilemeyen arkadaşlara bir şey diyemeyiz. Bu bizim eskiden yaptığımız bir geleneksel, bak bak. Gördün mü? Bildiğin yılan, kablo değil bu. Normalde aşağıdan geçirip buradan getiriyorum. İsterseniz bir gidip bunu beyaz masamızda inceleyelim. Sonra tekrardan buraya gelelim. O kadar acizim ben. Evet arkadaşlar, şimdi klavyenin yüzeyine geldik. Tuş yapısı tamamen Türkçe Q. İnternet sitelerinde veya klavyenin kutusunun üzerinde olduğu gibi buralar İngilizce falan değil. Tuş dizaynı da bizim istediğimiz gibi. Burada Caps Lock ışığımız, rengi de bunlarla uyumlu yanıyor ve Fn tuşuyla da G tuşu buradaymış. Basarsanız gaming modu böyle çalışıyor. Normalde bu ikisiyle çalışır. Burada söylemem gereken en önemli nokta şu. Bakın ben 1, 2, 3, 4, 5 WASD tuşunu değiştirdim. İstersem Q, E, R ve F tuşuna kadar, F var mıydı hatırlamıyorum, değiştirme şansım var. Onu da şöyle göstereyim. CSGO oynadığım için WASD'yi değiştirdim. Bunun tek amacı parmağınızı orada daha iyi tutabilmek ve ekrana bakarken elinizle direkt WASD'nin yerini anlamak diyebiliriz. Bence güzel. Ben de böyle kullanıyorum. Burada söyleyebileceğimiz en güzel şey tasarımı olmuş. G logosu var sadece. Onun dışında hiçbir yerde bir ekstra tuş yok. Çerçevesi de çok kalın değil. Tuşların üzerinde ekstra harfler yok. Işık modları, ses açma kapama hepsi şu kısımda kalıyor. Bence daha düzgün olduğunu söyleyebilirim. Bu arada unutmadan her zamanki gibi sağımda ve solumda ikişer tane, toplam 4 tane ışık buraya bakıyorken ışık modlarımız en fazla bu kadar yanabiliyor. En yüksekten başlıyor, yavaş yavaş azaltabiliyorsunuz. Tamamen kapattığınızda bakın neredeyse hiçbir tuş gözükmüyor. Gerçekten çok farklı bir tasarımı var. Bir açıdan güzel ama bazı arkadaşlar belki kullanamayabilir. Benim için sıkıntı da olmaz. Burada renk modlarını şu iki tuş ile ayarlayabiliyoruz. Multimedya tuşları var. Burada ses açma, ses kapama. Bu renk modlarını zaten bilgisayar üzerinde yapabiliyorsunuz ama burada çok bir farkı yok. Bu tekrardan başlatıyor onu. Bu da farklı dosyalar açıyor. Yazılımdan yapmanız daha verimli olacaktır. Bayağı ağır bir klavye olduğunu ilk etapta söyleyeyim. Tahminimce 1 kiloyu buluyor. Şununla beraber diyelim. Bu da bayağı ağır. Fakat mıknatıslı bir yapısı yok. Bir videoda mıknatıslı diyor ama o zamanlar mıknatıslı mıydı hatırlamıyorum. Çünkü bu ürün 2018, 2019, 2020'de var. Daha öncesinde de olabilir. Çok ağır. Hareket etmiyor. Durduğu yüzeyde sabit kalıyor. Ben mıknatısları severim normalde. Özellikle vidalı falan filan. Sevmem, kırılabilirler. Ayırması zor. Yani şu ana kadar benim gördüğüm en güzel bilek desteği. Hem takılma açısından takılmıyor, hem de yüzey açısından. Bilek desteği normalde kullanmam ama bunda birazcık kullandım. Kullanmayan arkadaşlar direkt 512'yi alsın derim. Mıknatıssız olmasının şöyle bir güzel özelliği var. Mesela ben klavyeyi yamuk kullanıyorum. Monitör ayağı pivot olduğu için dönebiliyor ve ben bunu yamuk yerleştiriyorum. Yakınlaştırdım. Döndürdüğüm için de şimdi bunu böyle koyarsam birçok kısmı dışarıda kalıyor. O yüzden bunu böyle itip böyle de kullanabiliyorum. Hemen fiyatına bakıyorum. G513 carbon diyorum. Carbon demesi hiçbir ekstra özelliği yok ama tasarım anlamında çok ileri ve daha güzel bir malzeme. Yaklaşık 950 lira ile 1000 liranın üzerine çıkan bir fiyat aralığı var. Peki 512'nin fiyatı nedir? 819 lira. Yani arada 200 liralık bir fiyat farkı var. Şöyle söyleyeyim dostlar, bir kere Logitech'in yazılımı şu ana kadar benim gördüğüm herhalde en iyi yazılım. Buradan kameran mı veya klavyen mi çok güzel bir özellik var. Özellikle ben F12'ye kadar tuşları çok kullanmıyorum diyorsanız Fn tuşuna basıp yaptığınız ses açma kısma işaretlerin yerini değiştirebiliyorsunuz. Yani Apple bilgisayarlarda ne vardır? Aslında ses açma kapama, ışığı açıp kapama falandır. Fn tuşuyla bu sefer F tuşları olur. Yani burada bunu tersine çevirebiliyorsunuz. Daha çok hangisini kullanıyorsanız o kalabilir. Burada bütün oyunlar için iptal. Hemen arama. Bir dur, ben sana ara dedim mi? Makroları, her şeyi atayabiliyorsunuz. Makroda dediğimiz nedir? İstediğin tuşa istediğin harf, istediğin programlar, profiller diyebileceğiniz şeylerin tamamı var burada. Kurcalamanız gereken bir bölüm. Şimdi ışıklandırılması çok iyi. Yani normal mekanik klavyelerden daha güzel ve Daha net bir aydınlatması var. Işık düzgün yayılıyor. Yazılımıyla alakalı olabilir. Burada sabit, istediğin rengi seçebiliyorsun. Seçtiğin tuşlar o renkte oluyor. Şöyle bir mod seçersen de eğer, mesela ben CS'ye girdim böyle yansın veya kafana göre bunu ayarlayabiliyorsun. Bunu söylememin sebebi şu: RGB ve her tuşun tek tek aydınlanabilme özelliği her klavyede yok. Tamam, RGB özellikleri var fakat belirli modlar var. Böyle her tuşu aydınlatamıyorsunuz veya düzenleyemiyorsunuz. Buraya geldiğimizde dalga modu var veya sizin isteyebileceğiniz başka bir sürü modlar var. Onun dışında şöyle de bir mod var. Bölge bölge, mesela iki bölge seçtin veya bir bölgede nefes alıp verme, bir bölgede farklı modlar uygulayabiliyorsun. Hız mız bunların ayarlaması yapılabiliyor. Burada da mesela diyor ki sen CS'ye girdiğinde şu tuşlar çalışmasın. Otomatikmen kapanıyor. Zaten gaming modu var. Yani gaming mod dediğimizde hani çok üst düzey bir şey değil. Bastın, istediğin tuşları çalıştırmıyor, o mevzusu. Burada da eğer süreyi başlatırsanız bir tarama yapıyor. Mesela oyuna başlamadan önce sen bir tarama başlattın ve en çok hangi tuşları kullandığını gösteren bir sana gösterge grafik çıkarıyor. Kullanmazsınız ama belki ne bileyim yazı yazan bir arkadaşa lazımdır. Bilemiyorum ki hani ne için kullanabilir. Burada anlatabileceğimiz başka bir bölge kalmadı. Yazılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim en güzel konuya. Mavi switch ve Logitech'in switchlerini ben beğeniyorum ama öncesinde beğenmiyordum. Hatta hangi switch almalıyız da belki bunu söylemişimdir, hatırlamıyorum. Düşüncem şu yöndeydi. Logitech niye standardın dışına çıkıyorsun? Yani her yerde kırmızı, siyah, mavi switchler var. Sen kendine Romer G diye özel bir switch çıkardın. Ve sonra G413'ü incelediğimde hayran kalmıştım. G413 buna çok benziyor fakat tek renk ışıklandırması var. O da kırmızı. G513 Türkiye'de Romer G switchleri yok maalesef. Senin en has, en baba tanınan switchleri niye burada yok? Yani Logitech'in çok özel switchleri var. O olsaydı bunu kullanacaktım ama şu an kullanmak istemiyorum. Çünkü ben CSGO oynayan ve bazen yayın yapan bir insanım. Sesim karşıya gitmemesi lazım. Mavi switch'te gidiyor. Tabii ki çok gitmez. Niye? Çünkü kullandığımız mikrofonlarımız var. Kulaklığımızdaki mikrofonlar dışarıdaki gürültüleri engelliyor. O yüzden çok bir şikayet almadım. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu Logitech'in kendi mavi switch'i. GX Blue diyor. Bir de GL serisi var. GL de ne? İnce hatlı. İnce mekanik klavyeler çıktı ya artık. O topa ben hiç daha girmedim. Ama GX'ler çok güzel. GX'in de kendi tarafında kahvesi var. Kırmızı mı vardı hatırlamıyorum. Bir de mavi var. Bunlar Romer G'nin dışında. Bunlar normal mavi switch'le tamamen aynı sayılırlar. 4 milimetrelik bir yol var. Standart Romer G'lerde bunlar çok kısaydı. Tam 1.9 yani 2'de ortasında hassasiyeti algılıyor. Normal mavi switch'lerden şu farkını gördüm. Yazım anlamında ve ses anlamında çok daha iyi. Tam bastığınızda altta yavaş yavaş yumuşuyor. Bastığında tak tak etmiyor.
En sona geldiğinde. Bu yüzden de ses normal mavi switchlerden biraz daha az ve güzel çıkıyor. Ben mesela evde 60 Hz monitörle oyun oynuyordum. Bayağı orada oynadım falan filan. Buraya geldim, 165'in farkını o zaman anladım. İkisini kullanırsan aradaki farkı anlıyorsun. Ama ilk etapta bunu alırsan anlamazsın. Ama normal bir mavi switch kullanmış biriysen bunu aldığında sen bunu zaten göreceksin. Şu ana kadar gördüğüm en iyi mavi switch bu. Hatta şu anda da kullanmak istediğim bir ürün. Fakat bazı sebeplerden dolayı bunu kullanamayacağım. Hani onu burada da söylemek doğru olur mu bilemiyorum. Hani borçlarım var diyeyim. Buranın kirası <laughs> falan derken mecburen veya yeni ürünleri sipariş etmem için bazı ürünleri de biz kendimiz alıyoruz. Sipariş etmek için bunu satmak zorunda kalabilirim. Ama gerçekten mavi kullanmayan bir insan olarak ilk defa mavi kullanmak istedim, biliyor musun? Yani şurada mavi dursun, bir şey olmaz dedim. FPS oyunları oynuyorum ve çok ses çıkarıyor. İlk defa fikrim değişmişti ama olmayacak. Hayırlısı. Bugün olmaz, yarın olur. Ben hemen yayını durdurup tekrar başlatayım. Kapanışa doğru geçtiğimiz zaman bu ürünü kimler alabilir? Ben üst seviye bir şey istiyorum. Kaliteli olsun, yazılımı olsun, hiçbir sıkıntısı olmasın. Yani kronik bir arızası olmasın. Bazı ürünler ben de tanıttım. Uzun süre kullanmadığım için kronik sıkıntıları oldu. Onlar için sonrasında özür dilediğimiz zamanlar oldu. Bu zaten klasikleşmiş bir ürün. Ben Logitech'in tasarımlarını çok beğeniyorum. Yazılım tarafında da bana göre en iyisi ve ışıklandırmayı da çok başarılı, çok stabil veriyor. Mesela kırmızı buradan gelirken yumuşatarak geliyor. Yani aradaki renklerin tamamını veriyor. Bazen mekanik klavyeler alıyoruz ucuz. Onları da tanıtmak zorundayız. Sonuçta herkes 1000 lira veremez. Onlardaki fark da şu oluyor. Dönen renkler kaliteli olmuyor. Tabii ki bunun tuş yüzeyi daha iyi. Bu segmentte de mekanik klavyeler almak istediğinizde yazı yazıyorum, editörüm, program yazıyorum, kod yazıyorum, haber yazıyorum diyen arkadaşlar varsa kesinlikle öneririm. En baştan çok güzel bir ürün olsun diyorsanız girişebileceğiniz bir ürün. Hep ucuz ürünlerden gitmek istemiyorum. Pahalı ürünler de arada olması güzel oluyor. Pahalı ama hakkını veren. Hani boş yere pahalı da olmasın. Kötü yanlarını söyledik, iyi yanlarını da söyledik. Ben fiyatını hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu arada bunu nasıl söylemeyi unuttum. Bu kargo bana gelirken ismim Faruk Leave diye gelmiş kargo. Abi benim soyadım Ayrılmak. Hani ben eskiden onu Leave diye şakasına yapmıştım. Ve sonradan da değiştirdim Faruk Ayrılmak diye her yerde. Bu klavye bana Faruk Leave diye geldi. Storylerden takip edenler bilir, bilmeyenler için söyleyeyim. Bunu kargocu bana vermeyebilirdi. Çünkü geldi aynı anda iki kargo getirdi ve birisi hani annemin adına soyadı Ayrılmak diye geçiyor ve bana getirdi, dedi ki soyadım bu mu? Ben de orada hani anneme dedim, anne dedim senin de kargon. Çok kötü bir andı yani, anlatamam. Adam geldi baktı falan böyle şey yaptı. O da böyle vermek istemedi falan. Çok garip bir hissiyattı. Ya Leave abi hiç ya of. Neyse tamam. Güzel bir ürünü inceledik. O yüzden mutluyum. İnşallah hep karşımıza böyle ürünler gider. Hani aldığınızda aklınızda soru işareti bırakmayacak ürünler. İstediğiniz ürünler varsa yazın. Böyle diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Discord, Twitch, Instagram'da bulunalım. CSGO sunucumuza gelip eğim alıştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.